Merhabalar, Benim Roman Kahramanım Reşat Nuri Güntekin'in Acımak romanından Mürşit Efendi. Mürşit Efendi zamanda çalıştığı, yaşadığı yerlerde hep hatıra defteri yazmış ve bu hatıra defteri sayesinde onu hayatı boyunca hiç güzel bir şekilde tanımamış, kızının fikrini değiştirmiş bir kahramandır. Mürşit Efendi'yi onun kızından bahsetmeden anlatmak imkansız olur. Mürşit Efendi'nin kızı neredeyse mükemmel Zehra adında bir öğretmen. İdealist bir kadın. Fakat onun mükemmelliğe giden yolda tek eksikliği öğrencilerine karşı olan acıma yoksunluğu. Bu duygu yoksunluğunun sebebi onun küçüklüğünde yapmaktaydı. Babası ona annesi ve anneannesi tarafından uğursuzluk getiren ayyaş olarak tanıtılmış. Küçük Zehra da bunlara inanmıştı. Zehra'nın bu fikri güç bela katıldığı, babasının cenaze evinde bulduğu o hatıra defteriyle değişecekti. Şimdi de gelelim Mürşit Efendi'ye. Mürşit Efendi, Zehra'ya kendisi hakkında ışık tutacak hatıra defterine sonunda diploma aldım sözleriyle başlar. Alnının akıyla mezun olmuş ve sonunda memuriyet görevine atanabilecekti. Bu yere gelebilmesinde annesinin çok fedakarlığı vardı tabii. Mürşit Efendi'nin annesi onu adam etmek için elinden geleni yapmış fakat ömrü oğlunun mezuniyetini görmeye yetmemişti. Gerek memurluğu sevmesi, gerekse de annesine karşı borçlu hissetmesinden dolayı işine hemen başlamak istiyor, koşullarını ve yerini dert etmeden atamasını bekliyordu. İlk ataması Sivas vilayetine olmuştu. Buradaki ilk gecelerinden birinde çalışmanın verdiği o tatlı yorgunluk ve sonunda kendi emeğiyle bir yere gelmiş, hayatının kontrollerini eline almış bir genç yetişkin olarak kalemi eline aldı ve kendi olmazsa olmaz ilkelerini yazdı. Meslektaşlarımla daima iyi geçineceğim. Özel hayatımda dahi daima temiz kalacağım ve hiçbir zaman kanunlar haricinde iş görmeyeceğim. Bunlardan bazılarıydı. Mürşit Efendi o gece üzerine yemin ettiği ilkeleri sonradan çiğnemek zorunda kalacak ve bu da onda bir kaybolmuşluk yaratacak. İlk olarak meslektaşlarıyla iyi geçinecekti. Bir meslektaşı onu oyuna getirmiş, Mürşit Efendi'yi bahane ederek onun oda kiraladığı evde bir aşığıyla vakit geçiriyordu. Bir gün onu enselemiş ama arkadaşı hiç ahlaksızlık etmemiş gibi davranmıştı. Bunun üstüne memuriyetine gelmesinden itibaren sıkı çalışmış fakat etrafındakiler ondan yararlanıp kendi vazifelerini onun üzerine atmaya başlamışlardı. Vilayetler gelip geçti, Mürşit Efendi iftiralara konu oldu. Bunların bunaltısı ve öfkesiyle ilk ilkesinden vazgeçti. Diyarbakır vilayetinde bulunduğu sıralar Fadıl Bey ile tanıştı. Fadıl Bey büroda fenalaşınca onu evine götürdü. Eve ulaşıldığı anda Fadıl Bey hayatını kaybetti. Orada Fadıl Bey'in kızını gördü. Kim olduğunu tanımadan onu Fadıl Bey'in karısından istedi.
İlk başta Mürşit her şey güzel gidiyor zannetse de sonradan karısı Meveddet ve kaynanası tarafından parası için kullanıldığını anladığında her şey için çok geçti. Diyarbakır'da yaşarlarken kaynanası Meveddet için sahte bir hastalık uydurup İstanbul'a taşınmalarını sağladı. İstanbul ise daha lüks, takibinde daha pahalı ve borçlarla dolu bir yaşamın kapısıydı. Artık evde bile kendini evde hissetmeyince kendini içkiye verdi. İkinci yeminini de çiğnemiş oldu. Şimdiye kadar onları terk etmiş olmasını hepimiz beklerdik. Ama sonradan denkleme Zehra ve ablası Feriha eklenince belki onların geleceği farklı olur düşüncesiyle çalışmaya devam etti. Yasal yollardan yeteri kadar para kazanamayınca yasa dışı yollara başvurmak zorunda kaldı. Üçüncü yeminini de böyle çiğnedi. Evin tek gelir kaynağı Mürşit Efendi olmasına karşın çocuklara karşı hep o kötülendi. Kaynanasının çocuklar üzerindeki etkisi çok fazlaydı. Artık ikisi de ona kaynanasını adamaya başlamıştı. Bir şeyler yapılmalıydı. Bunları düşündüğü sıralar Feriha bir hastalığa yakalandı ve sağ çıkamadı. Dananın kuyruğu da işte burada koptu. Zehra'yı bu insanların elinden kurtarmalıydı. Bir gün vapurda şans eseri karşılaştığı Mülkiye'den bir arkadaşı bunun onun için sağlayacaktı. Zehra'yı onun aracılığıyla bir yatılı okula verdi. Ne kaynanasıyla ne de müveddetle görüştürülmemelerini görevlilere iyice tembihledi. Zehra ona kötü örnek olan anneannesi ve annesinden uzak büyüdü. Fakat şu anki hayatını borçlu olduğu kişiyi, babasını, o ana kadar hep işe yaramaz bir ayyaş olarak bildi. Hatıra defteri bitince Zehra gözyaşlarına boğuldu. Ona bir hayat vermek için kendi hayatından vazgeçen babasına derin bir acıma hissi duyarak tek eksiğini de kapatmış oldu.